Herkese merhabalar. Evet, iki bin yirminin son dolunayıyla da sizlerle birlikteyim. Geride bırakmaya hazırlandığımız bu gerçekten inişli çıkışlı ama öğretici olan aynı zamanda bu yeni yılın son dolunayı bizlere dolu dolu gerçekten artık kapanış mührü tadında bir mesaj barındırıyor. sekiz derece Yengeç burcundaki bu dolunayla birlikte yolumuza yavaş yavaş yepyeni bir yön verebileceğimizin işaretleri var. Gelin sizlerle birlikte, beni tanıyanlar çok iyi bilir. Her yeni ay ve dolunayda olduğu gibi tabii ki benim için en önemli semboliklerden biri de Sabian sembolüydü. sekiz derece Yengeç burcunun Sabian sembolü bir balık için suya uzanan çıplak küçük bir kız. Burada aslında bakın bir naiflikten, bir saflıktan, bir masumluktan bahsedilmekte. Burada bir balık için suyun üzerinde uzanan e, sembolü ise burada balığı çok farklı şekillerde de ele alabilirsiniz. Kadim zamanlardan bu yana balık sembolikleri ilahi olanla, dini olarak yukarıdakiyle bir araya gelişle ilintilidir. Buradaki sembolün bir diğeri de aslında uzanıp almak. Kendi lokmanızı, istediğinizi, hayalini kurduğunuz şeyi bilgi yani su. Su burada hem likiditeyi temsil etmekte hem de sizin bilgi kapasitesi olan bilgi havuzu içerisinden alabileceklerinizi, edinebileceklerinizi, belki ve bugünden itibaren tetiklenecek olan bir takım göksel semboliklerle beraber kadim bilgilerin artık açığa çıkabileceği ama sen uzanabilirsen, sen istersen, küstüm oynamıyorum demeden yola devam ettiğin takdirde ancak ele alabileceğini görebiliyoruz. Evet, oldukça ilginç bir e, yengeç sembolüyle beraber, Sabian sembolüyle giriş yapıyoruz bu ayın otuzundaki dolunaya. Dolunaylar sonlanmalar, kapanış enerjisidir. Ama unutmayın, her kapanışın ve sonlanmanın arkasından bir yeniden doğuş gelmektedir. Bu sebeple beraber bakın buradaki Sabian sembolü size şunu söylüyor. İçindeki eğlenceli, içindeki masum yanına neşeyle birlikte bizler hayat içerisinde o kadar büyük koşturmacalar içerisinde bazen en önemli şeyi unutuyoruz. Eğlenmeyi, mutlu olmayı, yaptığımız işten neşe kapmayı unutuyoruz. O yüzden ben sosyal medya hesaplarımda da paylaştığım bazı görsellerin altına hep günlük olarak motivasyon cümleleri paylaşıyorum. Neşeyle, ihtişamla, kolaylıkla ulaşabilmemiz için neler mümkün?
Evren soru sistematiği üstüne çalışır. Sor ve bırak. Bu sorunun cevabını oluşturabilmek için evren senin için çalışacaktır. Ha buna inanırsın, inanmazsın, senin bileceğin iş tabii ki. Herkesin özgür iradesi. Ama bak, bu Sabian sembolü tam da iki bin yirmiden çıkarken sana diyor ki, İçindeki o masum yana tutunmaya devam et. İçindeki o saflığa, içindeki çocukla birlikte o neşeyi tutunmaya devam et. Ve yaşam içerisinde arzuladıkların için lütfen çabalamak için bir efor sarf et diyor. Oturduğun yerden hiçbir şey olmaz. Kimse bir paketleyip de al sana bu bilgi demeyecektir. Sen çalıştığın sürece, sen istediğin ve azmettiğin sürece istediklerin sana tabii ki kolaylıkla ve neşeyle sunulacaktır. Ama burada en çok dikkat etmemiz gereken nokta nedir biliyor musunuz? İlgisizlik. Şimdi önünüze gelebilecek bir fırsat vardır. Belki bir eğitim reklamı görmüşsünüzdür. Belki kariyerinize bir üst basamakta devam edeceksinizdir. Ee, yeni bir üniversitenin açmış olduğu doktoraya ya da master programını görmüşsünüzdür. Ama siz ama şimdi bundan ne olacak ki dediğiniz takdirde o küskünlük, bırakmışlık, yılmışlık, gölge yanlarına kapılırsanız şayet bu Sabian sembolünün tabii ki sistemsel olarak sizin hareket etmemenizden ötürü önünüze fırsatlar sunulmayacaktır. Ya da bir alan denediniz, bir adım attınız ama attığınız adımdan kendinizce istediğiniz tatmini elde edemediniz. Şimdi ne yapacaksınız? Bir köşeye oturup hm, ben zaten bunu yapamıyorum, küstüm, oynamıyorum mu diyeceksiniz. <laughs> Tabii ki hayır. Bu Sabian sembolü sizlere şunu hatırlatıyor sevgili astroloji severler. İstediğini alamadığındaki yaşadığın hayal kırıklıklarını lütfen bir kenara koy ve güçlü, sabit ve neşeli adımlarla içindeki o masum çocuğun neşesiyle birlikte adım atman için neler mümkün? Kendine daima bunu sor. Evet. Ne dedik? Yengeç burcunda gerçekleşecek bir dolunayımız var. Yengeç burcu sevmek, beslemek, büyütmek, annelik güdüleri, şefkat demek, aynı zamanda vatan toprağını da temsil etmekte. Bu Sabian sembolüne sahip olan sekiz derecedeki ay yanında çok ilginç Alhena sabit yıldızıyla kavuşum içerisinde. Aslında burada bakın ben de bir yandan haritamı açtım önümde. Buradaki bu Alhena sabit yıldızı güneşin de sekiz derecedeki güneş var karşısında Oğlak, orada bir disipline olmak, kimlik ve kişiliğimizle bu dünyada var olduğumuzu göstermek isteyeceğiz. Son iki bin yirmi çıkışında orada Feysi sabit yıldızı kavuşumda. Şimdi bir yanda Alhena, bir yanda Feysi. Şimdi Alhena'ya baktığınızda sağlık konularında olumlu gelişimler sizlere sunacak olan güzel, keyifli bir sabit yıldızdır ayla kavuşumda olduğunda. Ama unutmayın, bu iyileşme size zenginle ferahlığı sunarken İster ilişkileriniz açısından, ister maddi kaynaklarınız, ister aile ilişkileriniz ya da kariyer hayatınız. Bu ay tutulmasını hangi evinizden alıyorsanız o konuyla ilgili bir iyileşme, bir şifalanma, ferahlık ve zenginlik size sunacaktır. Öte yandan güneşin diğer tarafındaki Faces, unutmayın o da okçunun gözü anlamına gelir ve okçunun gözü demek burada sizin hedeflerinize odaklanabileceğinizi, bir takım yaralanmalara açık bir gökyüzü olabilir. Özellikle göz ve ayak yaralanmalarına bu dolunay itibariyle çok temkinli bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Evet, burada tabii ki bakın unutmayın göksel haritada e, ayın bu yengeçteki seyrinde biraz bir melankoli, biraz bir duygusallık, eskiye duyulan özlem tabii ki olacak. Ee, öte yandan Güney Ay düğümü Venüs var. Burada bu Venüs'e kare yapmış olan bir Uranüs var. Uranüs de Ay'dan altmışlık alıyor. Bakın kombinasyonlara bakın. Bir yanda Güney Ay düğümü Venüs kavuşumu var. Nedir? Geçmiş ilişkiler. Geçmişten gelen eski, artık kapağını örttüğünüz bazı ilişkiler. Pes ettim, artık küstüm, oynamıyorum, bana geri dönmeyecek dediğiniz ilişkiler Uranüs'ten kare açı alıyor. Hmm. Bir takım kandırılmalar da söz konusu olabilir. Olayları dikkatli bir şekilde ele alacağız. Ama öte yandan o Uranüs aydan yani yengeçten altmışlık alıyor. Bak bu ne demek biliyor musunuz? Belki de umudunuzu yitirdiğiniz seneler öncesinde, on yıllar, yirmi yıllar öncesinde kalmış olan o ilk aşkların belki de hiç tahmin etmediğiniz bir şekilde aklınıza düşmesidir. Amaç sizi acıtmak, üzmek değil. Lütfen yanlış anlamayın. Burada tabii ki melankoliye kapılıp eskiyi özleyebilirsiniz. Hele bu dönemde yengeç demek sevgiye ihtiyaç, şefkat duygusudur. Belki şu an bir ilişkiniz var ve onunla eskiyi kıyaslayacaksınız. O olsaydı hayatım böyle olmazdı gibi. Bakın belki eskilerin yeniden kapınızı çalıp mutlu yıllar diye size sosyal medyadan ulaşabilme ihtimali var. Bunu da göz ardı etmeyin diyorum. Ya da geçmişteki bir ilişkiyi artık şifalandırıp dönüşüp tamam artık ben bunu geride bırakıyorum ve yoluma daha güçlü adımlarla devam edip önümdeki yeni fırsatlara gönlümü, kalbimi, enerji alanımı açıyorum diyebilirsiniz. Kim bilir, her biri sizin haritanızda şifrelenmiş durumda. Evet, unutmayın yeni yıl öncelikle her birimize sağlık ve neşeyle gelecek. Ama Mars ve Satürn karesi bu, bakın Mars ve Satürn kareleri bazı noktalarda e, sıkışmış bir düdüklü tencere enerjisi yapar. Burada enerjinin birikimi vardır ve unutmayın evren ve sistem, matematiksel olan bu sistem sıkışmış enerjiyi bir şekilde muhakkak sağlayacaktır. Önümüzdeki dönemlerde tabii ki Uranüs'e kare yapacak olan karşımızda bir e, Satürn var, bir Jüpiter kavuşumu var. Bu da tektonik hareketlerin dünya çapında dünya üzerinde hareketleneceğini, bu sıkışmış düdüklü enerjideki, düdüklü tenceredeki enerjinin kendisinde sağaltacak bir alan aradığını bizi göstermekte. Aynı zamanda kendi içinizde de bunu düşünün. Makroda belki tektonik hareketler, mikroda ise sizde kabuğunuzu kırmanız gereken ama bunca zamandır inat ettiğiniz neler var? Kova çağına doğru ilerliyorken sizler hangi kalıplarınızı kırmanız gerekiyor? Hangi yenilikleri enerji alanınıza almanız gerekiyor? Şunlara bir göz atın. Ama bakın, eğer burada bir enerji sıkışmışsa sevgili astroloji severler, lütfen bunu çok yavaş yavaş, sakin adımlarla yapmanız gerekiyor. Bir anda hop kazana atlamaktan ziyade yudum yudum bu çorbayı içmek sizlere gerçekten şifa getirecek gibi gözüküyor. Evet, iki bin yirminin bu son dolunayı her birimize sağlık, şifa, huzur, istediğiniz her alanda bolluk, bereket ve güzelliklerle gelsin. Birçoklarımızın yaralarını, en derinlere gömdüğü yaralarını iyileştirirken, içimizdeki çocuğa şefkat vereceğimiz, belki de kendimize en çok şefkati göstermemiz gereken zamanlardan geçtiğimizi hatırlatan muhteşem bir Sabian sembolüyle bizlere önemli mesajlar vermekte. Evet sevgili astroloji severler, gelin sizlerle birlikte küçük küçük şöyle yükselen burçlara göre dinlerseniz burçlar bu dolunayda nasıl etki alacaklar şöyle bir bakalım. Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar, tabii ki burada ev ve aile ilişkileri içerisinde bir takım konular gündeminizde olacak. Ailenizle ve ailenizin diğer üyeleriyle birlikte biliyoruz ki diliniz azıcık keskin ya, daha ılımlı ilişkiler kurabileceğiniz bir sürece doğru ilerlemektesiniz. Aynı zamanda günlük hayatlarınızı düzenlerken daha radikal, daha istikrarlı olabilirsiniz. Ev almak, satmak ya da ev içerisindeki onarımlar, yenilikler sizlere çok keyifli fırsatlar sunacak gibi ve hazır da dolunayla birlikte yeni yılın son günlerinde sizlere evinizde huzurlu, neşeyle geçireceğiniz günler vaat etmekte. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, evet iş, iletişim alanınız, dilimde dönmedi. İletişim alanınızda gerçekleşecek bu dolunayla birlikte yoğun bir trafik sizleri beklemekte. Özellikle Uranüs ile olumlu bir açı var. Bu da iletişimde gerçekleşebilecek ani ve beklenmedik bir takım gelişmelerin sizin için olumlu sonuçlanacağını gösteriyor. Belki bir eğitim karşınıza çıkacak, belki satış pazarlama ile ilgili fırsatlarınız olabilecek. Öte yandan yakın kardeşler, işte yakın akrabalar, kardeşler, eğitimle ilgili fırsatlar karşınıza çıktığınızda lütfen sevgili boğalar, kırılacak olan kalıplarınız var. Yepyeni bir düzene geçmek üzeresiniz. Birazcık daha geniş bir pencereden bakarsanız sizler için keyifli, huzurlu, mutlu yeni bir yıl kapıda.
Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, evet bu dönemin en karlılarından biri sizsiniz. Para evinizde, para kaynaklarınızı temsil eden evde gerçekleşen bu dolunay, önünüze çıkacak yatırımlara da doğru adımlar attığınızda gerçekten iyi fırsatlara dönüşebileceğini, maddi kaynaklarınızdaki artışın keyfinize değmeyecek kadar çok çok bol bol gani gani artışı söz konusu. Aileyle bir arada güzel bir paylaşım gözüküyor. Aile içerisindeki belki de maddi sıkıntılar söz konusuysa onlara da destek olabileceğiniz, onlara da aynı e, güvenceyi sunabileceğiniz bir dönemin kapıları sizler için e, aralanıyor. Evet, evinizdeki düzenlemeler de sizin gerçekten ruhunuza değebilecek e, hoş bir süreç, hoş bir telaş oluşturacak. Sizlere sağlıklı, huzurlu, mutlu yeni yıllar diliyorum. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu dolunay sizin burcunuzda. Artık sizin iyiliğiniz için, sağlığınız için, şifalanmanız için gereken şartları sistem sunmakta. Geçtiğimiz iki yıl boyunca gerçekten çok çektiniz, çok hırpalandınız ve bu süreci artık daha rahat, tam da yaralarınızı minnoş minnoş sarıp çıkabileceğiniz bir sürece adım atıyorsunuz. Evet, burada sizin kendi fiziksel gücünüzün ve dış dünyada da nasıl görüneceğinizle ilgili güçlü plan projelere adım atarken sizi görüyoruz. Sistem artık ektiklerinizi biçmeniz için size ödüllerini vaat ediyor. Hayatınızda çok önemli olan aile ve iş konularında gerçekten dengeyi oturtabileceğiniz, özellikle aile içerisindeki düzen ve e, nizam sizin için çok önemli olduğunu biliyoruz. Bunu da tutturduğunuzda şahane plan ve projelere ilerleyecekken sizleri görüyoruz. Evet, bu Alhena'nın sizlere iyileştirici bir etkisi var. Umut ediyorum ki bu dönemde artık arkadaşlarınız, yakın çevreniz ve özellikle ve özellikle kalbiniz boş olan yengeçlerinde yaşamınıza güzel kişileri e, almaya gönüllü ve e, olursunuz ve kabul edersiniz diyorum. Sizlere aşk dolu, sağlıklı ve bol paralı yepyeni bir yıl diliyorum sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, iş ve çalışma alanınızda bir dolunay pırıl pırıl parlamakta. Yaptığınız plan ve projelerle çok marjinal, sıra dışı yeteneklerinizle kullanıp ortaya koyacağınız bu yepyeni plan ve projelerle yine sahnedesiniz, yine görünür bir haldesiniz. Evet, burada özellikle çok ilginç, sizleri birazcık spiritüel alana kayarken görüyoruz. Burada biraz maneviyatın, içsel huzurun arayışı ve içe dönüşle birlikte sizde yepyeni bir bakış açısı, yeni bir pencere oluşmakta. Şimdiden bunun getirilerini iki bin yirmi birde sağlıkla ve keyifle elde etmenizi diliyoruz. Mutlu yıllar.
Evet sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu dolunay Yengeç Burcu'nun sekiz derecesinde sizin arkadaşlıklar ve sosyal gruplar evinizde gerçekleşmekte. Her ne kadar her birimiz evde de olsak iletişimin belki de e, internet üzerinden ya da daha farklı kanallarla devam ediyor olması sizlere iyi gelecek. Sevgili Başaklar, bu dönemde yardım istemeye lütfen çekinmeyin. Belki de hiç tahmin etmediğiniz, aradığınız bir cevap bir arkadaşınızın size sunabileceği bir cevap da olabilir. Ya da siz koşulsuzca yeni plan ve projelerde arkadaşlarınızı dahil edip yepyeni bir yolda ilerleyeceksiniz. Evet, sizin için dikkat ve özenli olmak, titiz olmak son derece önemli, bunu biliyoruz. Ama bazen de çözümlenmemiş enerjilerin olabileceği olaylar da söz konusu olabilir. Önemli olan buraya takılmamak, evrenin muhteşem bu akışına teslim olmakta sizin yeni sınavlarınız arasında. Şimdiden sizlere iyi seneler diliyorum. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, tabii ki içinizdeki diplomatın hiçbir zaman durup dinlenmediği bir dolunayla karşınızdayız. Burada kariyer evinizde yeni plan ve projelerle ve ahenkli adımlarla ilerlediğinizi görüyoruz. Burada sorumluluklarınızın, özellikle kariyer alanındaki sorumluluklarınızın bir anda artabileceğini ama sizin de şikayetçi olmadığınızı görüyoruz. İletişim kurmak, bilgi toplamak ve aynı zamanda bilgiyi paylaşmak üzerine oluşabilecek fırsatları çok iyi ve yerinde adımlarla, tespitlerle gerçekleştirecek gibi gözüküyorsunuz. Kimileriniz evden bir çalışma ortamı ya da yepyeni bir iş fırsatı yapacak. Belki de hobilerinizi kendinize kariyer alanı oluşturacak şekilde yeniden düzenleyeceksiniz. Evet, aile içerisindeki dengeyi kuranlardan en önemli e, yapı taşlarından biri sizsiniz ve iki bin yirmi bire girerken her birinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel günler diliyorum. Evet sevgili akrepler, sizler bu dolunayı nasıl etki alacaksınız? Yabancılarla olan ilişkilerinizde, uzak akrabalarınızla, aynı zamanda felsefi konularla ilgili, yüksek öğrenimle ilgili, belki de akademik kariyerinizde ilerleyebileceğiniz fırsatları göz önüne serecek yeni şartlar var burada sevgili akrepler. Karşınıza sosyal medyadan çıkabilecek eğitimleri lütfen göz ardı etmeyin. Çünkü sizin içinizde uyanmakta olan bu mistik açılımları destekleyecek bazı eğitimler farklı farklı kişiler tarafından karşınıza çıkabilir. Ruhunuz kime çekiliyorsa, hangi enerji alanında kendinizi daha keyifli hissediyorsanız lütfen buna bir şans verin derim. Evet, aynı zamanda bu dolunay burcunuza çok güzel, keyifli açılar yapmakta. İlişkiler alanınızda da Uranüs'ün yapacağı bu güzel iletişimle birlikte e, ilişkiler, ortaklıklar, evliliklerinizle ilgili de pozitif ve güzel gelişimler e, sizi sürprizlere boğacak gibi gözüküyor. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum sizlere.
Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Evet, bu Yengeç burcundaki dolunay sizin evlilik, iş ortaklıkları, uzun süreli birlikler, birliktelikler evinizde endam etmekte. Tam karşınızda bir yengeç dolunayı var. Sizi pırıl pırıl aydınlatmakta. Burada evet, bekar oğlaklar için gözümüz aydın. Karşınıza yeni bir fırsat çıkabilir. Öte yandan belki de ortaklığınız söz konusu. Ortaklıklarınızla birlikte yeni bir bakış açısı, yeni plan projelere adım atarken var olan ilişkiler ve var olan birlikteliklerin daha duygusal, daha ılımlı, daha çözüm odaklı ilerleyebileceği, size de gerçekten keyif ve huzur verip kendinizi güvende hissedebileceğiniz günler kapınızda. Evet, fiziksel olarak da kendinize lütfen bakmanız, sağlıklı bir şekilde beslenmeniz ve sporunuzu ihmal etmemeniz gerekiyor sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Şimdiden sizlere mutlu yıllar diliyorum. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, Yengeç burcundaki dolunay sizlerin iş, çalışma ve günlük hayat rutinlerinizle birlikte sağlık konularınızı da gündeme getirecek gibi gözüküyor. Bu dolunayda birlikte çalışacağınız insanlar, gündelik hayatınızda belki de gündelik yaşamı paylaştığınız kişilerle beraber daha ahenkli, daha uyumlu bir yaşam içerisinde sürdürülebilirliği gösterecek size. İnat ettiğiniz, ben bilirim dediğiniz konularda birazcık daha temkinli yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü burcunuzda gerçekleşen çok büyük kavuşumlar sayesinde zaten sevgili kovalar yepyeni bir hayata, yepyeni bir bakış açısına giriş yapacaksınız. Burada hayallerinizde koyduğunuz hedeflerinizi, ilişkilerinizi, sosyal medyada varoluş tarzınızı, birçok şeyi deneyimletecek ve yeni yeni bakış açısına sahip olacağınız günlerin sizlere sağlıklı, huzurlu, mutlulukla gelmesini temenni ediyorum. Ve sevgili balıklar, yükselen balıklar, evet, bu dolunayla birlikte aşk kapınızı çalmakta. Romantizm buram buram sevgili balıkların üzerine yağmakta. Burada hobilerinizle, çocuklarınızla olan ilişkileriniz artık çok daha keyifli, yoğun ve ahenkli bir platformda ilerleyecek gibi gözüküyor sevgili balıklar. Aşk alanınızda belki de bugüne kadar yakalamak isteyip de yakalayamadığınız o coşkulu zamanlara ulaşabilirken, kalbi gönlü boş olanların da belki bu süreçte kapısını çalabilecek hiç tahmin etmedikleri gizli bir hayranı onların gönlünü almaya çalışabilir. Çocuklarınızla keyifli, huzurlu, hobilerinizi belki yeteneklerinizi fırsata çevirebileceğiniz nice sağlıklı ve güzel günler diliyorum sizlere. Sevgili astroloji severler, evet, ayın otuzunda gerçekleşecek olan sekiz derece Yengeç burcundaki bu dolunayla birlikte iki bin yirmiyi uğurluyoruz. Her birinize başta sağlık olmak üzere tabii ki daim olacak bir neşe, huzur ve mutluluk diliyorum. Yıldızınız daima parıldasın. Hoşça kalın.